Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güzel bir sepet oluşturacağız bu videomuzda. yüz x, beş yüz x diyeyim de siz çok inanmayın. yüz x, beş yüz x sepet, orta vade sepeti diye bir şey olamaz. İmkansız arkadaşlar. Ee, çok bana mesaj geliyor o konuda, hocam yüz x, beş yüz x söyleyenler var. Ben onlara şahsen hiç inanmıyorum. Sırf o başlık dikkat çeksin de videolar izlensin diye onların döndüğüne inanıyorum arkadaşlar. yüz x, beş yüz x orta vadede yapabilen varsa tüm servetini yatırsın, milyoner, milyarder olsun çıksın arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Size umut dağıtıyorlar. Şimdi gelelim bizim gerçeğe. Gerçek nedir? Gerçek biz on gün önce paylaştık, on beş gün önce paylaştık. iki x yapan coinlerimiz var, üç x yapan coinlerimiz var. İşte gerçek budur. Orta vadede iki haftada, üç haftada böyle yapılır. iki x, üç x. Günlükte de iki x yaptık. Onları da tekrar fırsat geldikçe paylaşacağız. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi videoyu güzel bir şekilde takip etmeniz gerekli. Videoları takip edeceksiniz. Analizleri takip edeceksiniz. Şart sağlanıyorsa ona göre alımınızı yapacaksınız. Bunu her zaman söylüyorum. Çok kazandırdık, kazandırmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi yüz x, iki yüz x ben size şöyle verebilirim. Bakın açıkçası uzun vade sepeti oluşturacağım. Sabırlıysanız beklersiniz. on x olabilir, elli x olabilir, hatta yüz x dahi olabilir. Ancak öyle beş yüz x falan kısa vadede, orta vadede o hayallere kapılmayın. Buradan size açık açık söylüyorum. Gerçekten o hayallere giren varsa ben bin dolar yatırayım, beş yüz bin dolar olsun falan. O hayalleri öyle kısa sürede yapamazsınız. Onu evet yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Alsat yaparsınız, bir coin'den iki x yaparsınız, dönersiniz başka bir coin'den üç x, on x, öyle bir haftalarca, aylarca sürer yaparsınız. Ancak kısa vadede tek bir coin'le onu yapmak imkansız. Yani artık çok ya, ya çok nasipli olacaksınız, bir coin'e yatıracaksınız da o coin on x, yirmi x artacak. Siz de ona margin, vadeli işlem mesela on x kaldıraç yapmış olacaksınız ki yüzde yüz artsın. Öyle söyleyeyim. Onun dışında o tür vaat, vaatlere inanmayın diyorum. Benim güzel bir ekibim var. O ekibim eminim ki artık inanmıyordur öyle yüz x, iki yüz x başlıklarına. Şimdi gelelim diğer bir meselemize. Sürekli bana çünkü çok mesaj geliyor özelden. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Sadece birazcık kafanızı açmak istiyorum. Gerçekten gerçekleri görün diye. Hocam yirmi Mart, hocam yirmi Mart, hocam yirmi Mart diye bana baskılar uygulanıyordu. Hocam yirmi Mart'ta elimizden çıkaralım mı? Hocam yirmi Mart'ta düşecekmiş. Şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Kim diyor diyorum arkadaşım, kim yirmi Mart'ta kim böyle bir müneccimlik yapabilir? yirmi Mart'ta bir şey olmayacak. Bakıyorum grafiğe, dönüyorum, atıyorum arkadaşa, bak diyorum dominans şu seviyede, total bir şu seviyede, total iki şu seviyede. Yani yirmi Mart'ta öyle ani bir şey olması için dirençte en azından olması lazım ya da trende vurmuş böyle yükseliş trendine düşmeye zorlanıyor. Öyle bir şey olması lazım diyorum. Ee, sırf panik satışları yapılacaktı. Hocam satalım mı, elimizden çıkaralım mı diye çok mesaj geldi. Dedim durun ben size bir video atacağım. Dün gece videoda söyledik, ne dedik? Piyasa dedik. Güzel duruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani hafta sonu ka- kapanışımız cuma günü çok güzel dedik. Sıkıntı yok dedik. Dediğimiz gibi de oldu. Bence gayet yeşil. Şu an ekranımız gayet yeşil.
Yani öyle keskin düşüşler yok arkadaşlar. Örnek vereyim. Şurada yüzde sıfır nokta sıfır yirmi veya şurada yüzde sıfır nokta sıfır yirmi. yüzde sıfır nokta yirmi yani çok mini bir düşüşten dolayı şu renkler var. Kırmızı renkler, hiç sıkıntı yok. Dediğimiz gibi yirmi Mart'ta bir şey yok. Şimdi Nisan mesajları gelmeye başlamış. yirmi Mart bugün bugün bir şey olmadığını görünce hocam Nisan. Lütfen rica ediyorum bana özelden öyle mesajlar atmayın arkadaşlar. Destek dirençleri beraber takip edeceğiz. Ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Nisan, Mart deyip dikkat çekmeye çalışanların sorularını bana yöneltmeyin. Onlara sorun, deyin ki ne, ne zaman, hani nerede yirmi Mart, hani nerede Nisan, onları onlara sorun diyorum. Şimdi bizim orta vade sepetimize başlayacağız. Başlamadan önce piyasayı hızlı bir şekilde tekrar değerlendirelim arkadaşlar. Güne kötü başlamadık, güzel başladık. BitTorrent harika gidiyor. T R X yine aynı şekilde güzel. Koyu yeşillerimizden arkadaşlar yüzde on yedi artışla T R X'i de paylaşmıştık. Orta vade için demiştik. Güzel noktada X T Z'yi de paylaştık. BitTorrent'i de baş-, paylaştık. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bakın burada T R X, H O T. H O T da bizim gerçekten bakın burada yüzlerce coin var. Biz bunların içinden en iyilerini seçmeye çalışıyoruz. BitTorrent, T R X, H O T bakıyorum. Bunlar bizim gerçekten seçtiğimiz coinlerden. Avax orta vade için çok güzel yerde demiştik. Ee, gerçekten güzel yerlere geldi orta vade sepetimiz. Şimdi ona da geleceğiz. Hemen bir Bitcoin'e bakalım son durumuna. Arkadaşlar Bitcoin şu an elli sekiz bin üç yüz altmış beş seviyesinde. Neyse şöyle gelelim. Şuradan. Bakın şurada bir desteği olduğunu söyledik. Şuradaki destekten şu an destek almaya çalışıyor. Yani gün içinde biraz yatay seyredecek gibi. Hani şuradan şöyle bir kırılım bekliyorum. Bakın şurada artık gelecek, gelecek, gelecek. Şurada bir sıkışacak. Yani yarın gece diyelim. Bugün ya da geceye doğru böyle bir sıkışıklık gelip bir ani hareket yapabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bunu takip etmekte fayda var. Bitcoin için destek ve dirençler de hala güzel duruyor. Trend çizgimiz güzel duruyor arkadaşlar. TradingView profilimde canlı analiz takibini bıraktım. Oraya tıklıyorsunuz. Canlı olarak takip ediyorsunuz. Trendim nerede? Benim çizdiğim bu analizi oradan takip edebilirsiniz. Ee, bunun da bilgilendirmesini yapalım. Şimdi Total bire geçelim. Bitcoin için herhangi bir sıkıntı yok. Bunu gösteriyorum. Çok uzatmak istemiyorum. Dün gece paylaşmıştım. Böyle sabah hızlı bir şekilde bakalım istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim Total bire. Total birde de bakın şu an trend hala çalışıyor. Trend üzerinde gidiyor. Bakın şurada trendten çıkmış ama destekten hızlı bir şekilde desteğini almış. Trende geri dönmüş. Şu an trend üzerinde Total bir, belki eğer burayı kırarsa şuraya kadar bir düşüş olabilir. O da birazcık geri salınımlara neden olabilir. Yani panik yapmaya gerek yok. Bu direnci kırması, şuradaki desteği pardon kırması lazım. Bu desteği kırarsa daha fazla düşüş beklenir. Onu da ta- takip edeceğiz. Yani şuraya vurup şöyle tekrar yükselebilir. Elinizden panik satışıyla buralarda çıkarırsınız. Bir daha yükselir, bir daha almaya kalkarsınız. Zarar etmiş olursunuz. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Bunun da canlı analizi var. Oradan takip edebilirsiniz. Trendim hala güzel çalışıyor.
Dün vurdu, bakın tekrar yükseldi, vurdu. Ya bir düşüş e, riski var yarın için veya bu gece için. Ya pazar günleri zaten biraz sıkıntılı oluyor. Biraz dikkat etmekte fayda var. Ancak ne diyoruz? Hem analiz yüzde yüz çalışmaz hem de her gün birbirine benzemez. Belli olmaz. Belki pazar uçuşlar gelebilir. Ya piyasa kötü bir durumda değil diyorum. Olumlu bir durumda. Hani bir yerden kırmış düşmeye devam edecek demiyoruz. Hala hepsi trend çizgisi üzerinde. yirmi Mart bahanesi falan fos çıktı. Artık onları da defalarca söylemiştim. Umarım beni dinlemiştir o özelden yazan arkadaşlar. Dün akşam mesaj e, YouTube'da mesaj verdim aslında herkese, sıkıntı yok, piyasa güzel diye. Umarım dinlemişsinizdir. Öyle yirmi Mart korkularına kapılmamışsınızdır. Şimdi Total bire baktıktan sonra hızlı bir şekilde Total ikiye bakalım. Total iki trend çizgimizin de hala üstünde sıkıntı yok. Desteğimizin üstünde böyle küçük düzeltmelerle yükselmesinde de bir sıkıntı yok. Ee, dediğimiz gibi Total ikide tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir çanak kırılımımız vardı. Şurada bir çanak kırılımımız vardı ve hedef sekiz yüz yetmiş üçtü. Bir kere onu söyleyeyim. Hedef sekiz yüz yetmiş üç. Oraya doğru gitmek isteyecek demiştik. Gitmek de istiyor yavaş yavaş. Yani şuradan alsanız şuraya kadar yine kar. Şuradan alsanız yine kar. Yani biraz sabretmeyi öğreneceksiniz. Bir kısım paranızla orta vade alabilirsiniz. Bir kısım paranızla paranızın diğer kısmıyla da günlük vurkaçlar yapabilirsiniz. Yani hepsini günlük vurkaça ya da hepsini orta vadeye yatırmak zorunda değilsiniz. Biraz bölebilirsiniz. Ha, paranız çok azsa zaten büyük hayallere de kapılmanıza gerek yok. Yani yüz dolarla yüz bin dolar öyle vurkaçla her defasında yapamazsınız. Onu bir kere söyleyeyim. O zaman da sabr-, sabretmeniz gerekli. yüz doları yüz elli yaparsınız, iki yüz elli yaparsınız. Hırsa kapılmazsınız, karınızı korursunuz, ana paranızı korursunuz. Öyle öyle artırırsınız. Dediğim gibi fırsatlar bitmez. Şimdi Bitcoin'de bir tane dominansa da bakalım arkadaşlar. Dominans yine geldi. Ya yine geldi. Bakın dün geceden sabaha yine aynı şeyi yaptı. Dün gece ne dedim? Şu siyahı bir kır dedim. Bir kır şu altmışın altına bir in dedim. İnmedi. Yine geldi vurdu. Yine dominans buradan döndü. Şimdi buradan döndü. Eğer böyle devam ederse altlarda hafif silkelenmeler olur. Ancak Total iki iyi bir yerde olduğu için çok fazla silkeleyemez. Onu söyleyeyim. Ancak şöyle biraz yükselip, yani bu düşüşün şurada güzel düştüğü için düşüşün düzeltmesi olabilir. Şöyle yükselip şurada kırabilir. Önümüzdeki günlerde güzel şeyler olabilir. Bunu da zaten e, öyle bir durum olduğunda paylaşacağım arkadaşlar. Analizleri o yüzden şimdiden tekrar orta vade sepetleri oluşturuyorum ki eğer böyle bir kırılım gelirse dipten almış olalım. Şimdi gelelim artık sepetimize, değil mi? Sepete gelelim arkadaşlar. Şimdi sepette Rose var. Şimdi Rose Coin'i ben Telegram grubumda ve Twitter'daki arkadaşlara şuradan paylaşmıştık. Buradan buraya yaklaşık kaç artış oldu? Kısa vade için yüzde elli sekiz artış oldu. Daha sonra düştü. Stop taşıyarak devam edenler en azından yüzde elli kar aldılar. yüzde elli kar çok harika bir kar. Şimdi bizim Orta vade sepetimizde arkadaşlar bakın önceki orta vade sepetlerimde incelenmesi gereken hala coinler var. Yani inceleyin diyorum. Bakın üç hafta önce bir orta vade sepeti paylaştık. Bunlardan daha sonra şuralarda ee, bakın BitTorrent, Neo, B N B bunları paylaştık. Mesela BitTorrent patlayışını yaptı, iki x yaptı arkadaşlar. iki günde iki x yaptı BitTorrent. Aynı şekilde bu orta vade coinlerimizden B E T yüzde iki yüz yaptı, üç x yaptı. B I M yüzde yüz yaptı, yani iki x yaptı. O G yüzde yüz otuz yaptı, iki x'ten fazla yaptı. O M G en kötüsü, O M G bile yüzde kırk yaptı, yani yüzde kırk. Gerçekten paranızın yüzde kırk artması çok iyi bir şey. İnsanlar altın alıp, dolar alıp bunu aylarca bekliyor. Biz üç haftada, iki haftada, hatta bir haftada bunları çok güzel yapıyoruz. Gün, günlükte de yapıyoruz. Sand yüzde iki yüz arttı arkadaşlar. Yani üç x, T R X yüzde kırk arttı. Yani en sürüngenlerinden biri T R X bile yüzde kırk arttı. Çünkü çok güzel yerlerden aldırdık. Burada videolarımızda güzel coinler var. Zaten fırsat dip yapmış coinler diye söylüyorum. Sonra şurada mesela fırsat coinleri diye paylaşıyorum. Bu geldiğinde fırsat bu coinler fırsat coin'i diye paylaşıyorum. Bunları tek tek takip edin. Bugünkü paylaşacağım coinler de orta vade coinleri. Yani öyle ben bugün aldım yarına düştü yükseldi değil. Biraz bekleyeceksiniz, sabredeceksiniz. Düşüşlerde çok telaş etmeyeceksiniz. Orta vade coin'i dediğimiz en azından ya en azından on beş gün, yirmi gün, otuz gün sürecek. Yani şimdi benim burada paylaştığım coinler de hala devam ediyor, yükselişleri devam edecektir. Ancak beklemekte fayda var. Orta vade üç ay, en, en fazla üç ay durulabilir arkadaşlar. bir ay, üç ay, üç hafta bunları artık piyasanın hararetli ve hareketli dönemlerine göre değişiyor. Şimdi Rose için söyleyeceğim tek şey çok ucuz. Çok güzel bir noktada hala artışını çok güzel bir şekilde yapmadı. Patlayacak, devam edecek, artışına devam edecek diye düşünüyorum. Analiz bana bunu söylüyor ancak dediğim gibi bugün aldım yarın çıkayım yok. Bugün aldım düştü hemen çıkayım yok. Orta vade sabredilecek arkadaşlar. Örnek vereyim, şurada aldınız bakın. Şu direnci kıramadı diye aldınız, düştü düştü düştüyse ben yolda çıktım zararını sattım. Yok, öyle bir şey yok. Bekleyeceksin, bak şu yükselişte karını alacaksın. Yani orta vade sepetinde panik satışı yapmayacaksın. Rose için bir de Bitcoin paritesine bakalım. Yani Rose benim sepetime ekleyebileceğim çok güzel bir coin. Bakın Bitcoin paritesinde de uzun vade için düşünülecek trend çizgisinde zaten üzerinde hiç sıkıntı yok. Hani böyle bir hafta on günlük içinde bakın Bitcoin paritesinde buradan düşmüş geri dönüyor. Şu direnci kırdığında artık çok sağlam hale geleceğini düşünüyorum. Bu direnç de piyasa izin verirse kıracak. Çok rahat bir şekilde kıracak ve Rose bir gün patlamasını yapacak. Onu hep beraber göreceğiz. O yüzden bir miktar orta vade, orta vade sepetine eklenebilir. Dediğim gibi düşüş gelebilir ancak düşüş geldiğinde hemen elden çıkarmaya gerek yok. Çünkü siz orta vadecisiniz. Siz bir hafta on gün bir ay bekleyebilirsiniz. Tabii ki gerekli destek ve dirençler arasında diyelim biz bunu. Yani piyasa ayıya doğru ilerliyorsa diretmeye gerek yok. Ancak piyasa olumluysa orta vade sepetlerinde beklenilebilir.
Rose için bunları söyledikten sonra ikinci coin'ime geçeceğim. Bakın bunlar fırsat coin'leridir. Bunlar bir gün çok güzel artışlara, çok güzel yerlere gelecek. Bakın Storj için zaten biz bir kar elde etmiştik. Paylaşmıştık. Storj'u tekrar söylüyorum. Çünkü hala çok ucuz bir noktada, hala hedefleri var. O hedeflere gitmek isteyecek. Artışını yapamamış coinlerden biri Storj'da. Ee, siyah trend çizgisi üzerinde. Evet, siyah trend çizgisine değmek isteyebilir. Ancak değmeden önce şöyle bir yeni trend oluşturma ihtimali var. O yüzden Storj'da değerlendirilebilir bir coin. Orta vade için tekrar tekrar söylüyorum. Şimdi bu videoyu paylaştıktan sonra bugün alıp yarın çıkmak isteyenler için uygun coinler değil. Onu söyleyeyim. Orta vade coinler Storj. Storj'un da Bitcoin paritesine bakalım. Bakın Bitcoin paritesinde de çok güzel çalışan bir siyah trend çizgisi var ve çok altta. Bakın Bitcoin paritesinde de diplerde. Hani orta vadede üzmeyecek coinlerden biri. Storj'u ben beğeniyorum. Storj da değerlendirilebilir bir coin. Artık bunları içinden en uygun gördüğünüzü kendiniz değerlendirebilirsiniz. Ben sadece burada kendi sepetimde olanlar da var. O N T var mesela. Her sorana söylüyorum. True var, benim sepetimde var True. True için ne söylemiştik? Şu hedefi kırarsa hedeflere gidecek demiştik. Birinci hedef geldi arkadaşlar. Şimdi sırayla şu hedefleri var. Bu hedefleri kırdıktan sonra burada da bir hedefi var. Ve True gördüğünüz gibi all time high yapabilme potansiyelinde, şöyle gelip şurada bir çanak yapıp kırılım yapabilme potansiyelinde, yani orta vadede şu siyah çizgi, pardon kırmızı çizgi üzerinde seke seke devam ettiği sürece orta vadede gerçekten kaybettirmeyecek, kazandıracak bir coin'dir True. True'yu ben özellikle kendi sepetimde zaten bulunduruyorum. Diğer coinlerden de birer miktar aldım. Ben burada şu an paylaştığım coinlerin hepsinden elimde bulunduruyorum. Ancak True'dan en fazla True'dan bulunduruyorum, bulunduruyorum arkadaşlar. True'nun Bitcoin paritesine bakalım. Güzel bir kanalı var şurada. Evet, şu kanalı çizmiştim. Şu kanal üzerinde gidiyor şu an. Şu aradaki e, kesikli çizgiye bazen dönüp şu şekilde bakın vuruyor, tekrar vuruyor. Buradan geri dönüyor. Bu çizgiyi takip ediyorum. Yani şuradan tekrar bakın geri dönme potansiyeli var. Yani yükseliş yapmak isteyecek. Bu da Bitcoin paritesinde yükseliş demek, Tether paritesinde de yükseliş demektir arkadaşlar. True Coin için bunu söyledikten sonra O N T'ye geçmek istiyorum. Ontoloji çok soruluyordu. Bana sürekli özelden bazen mesaj atılıyor. Hocam bana bir coin, bana bir coin. Diyorum ki ben sana günlük garantisini veremem. Ancak e, uzun vade ve orta vade için O N T diyorum. O N T diyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Elimde O N T'de bulunduruyorum diyorum. Neden? Bakın beş x potansiyeli var. Zamanı gelir, ilerleyen uzun vadede on x yapabilir. O N T yirmi x yapabilir. beş yüz x, iki yüz x falan söyleyenler var.
Onlar gibi de demeyeyim. Onların coinlerin hiçbiri zaten beş yüz x yapmayacak da. Yani güzel on x'te çok güzel kazandırır. beş x'te çok güzel kazandırır. Paranızı beşe katlamanız harika bir şey benim için. on x'te yaparız. Dediğim gibi vadeli işlemlerle de yapacağız. Günlük iki x yapacağız. Ertesi gün yüzde elli onu artıracağız. Öyle öyle yaparız biz onu. on x, elli x, yüz x yaparız arkadaşlar. On E T diyorduk. On E T'deyiz. On E T gerçekten şunu göstermek istiyorum. Diplerde yükselecek. Şu çizgi üzerinde kaldığı sürece devam edecek. Bir kere onu söyleyeyim. Şuradaki siyah tren çizgisi üzerinde kaldığı sürece devam edecek. Güzel de ilerliyor. İlerlemesine devam ediyor. Orta vade çantasına atılıp sabredenler için, tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum, sabredenler içindir bu orta vade sepeti. Sabredenler için gerçekten orta vade sepetleri daha garantidir, daha garantidir. Daha az zararlı kurtulursunuz. Daha çok kar etme ihtimaliniz vardır orta vade sepetlerinde. Şimdi e, O N T'nin de Bitcoin paritesine bakalım arkadaşlar. Ben orta vade sepetleri için Bitcoin paritelerine de bakmayı seviyorum. Bakın Bitcoin paritesinde güzel bir siyah trendi vardı. Şurada çıktı. Hızlıca geri döndü. Sıkıntı yok. Hala Bitcoin paritesinde de siyah trend çizgisi ve üzerinde ve şu kadar bakın. Şuradan şuraya kadar şöyle göstereyim. yüzde altmış beş. Şuradan şuraya kadar yüzde elli artsa şuralara kadar yükselmesi demek bayağı bir artış demek. Çok güzel karlar demek O N T için. Şimdi O N T'den sonra beş x, on x beklediğim diğer coin'i söyleyeyim. Bu coinlerin hepsinden bir beklentim var. Bir kere onu söyleyeyim. Hepsinden de ben almışım. Merak etmeyin. Kendi güvenmediğim, kendi almadığım coinleri de çok sürmem ortaya, paylaşmam. Hepsinden de almışım. Şimdi Qtum'a bakalım. Aynı şekilde Qtum'da diplerde yükselecek, patlamasını yapacak. Bakın yirmi dört. Ya bu beş x potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir coin orta vadede. Bekleyeceğiz. Bunu alıp birkaç ay beklenebilir. Uzun vadede daha çok kazandırabilir. Çok güzel bir potansiyele sahip. Artık bunu herkes kendi risk analizine göre analiz edip orta vade mi bekleyeyim, uzun vade mi bekleyeyim, günlük al satma yapayım, onu kendiniz karar vereceksiniz. Şöyle bakalım. Şöyle bir çanak yapıp kırma ihtimaline karşı ben bunu not almıştım. Günlükte vurkaç için yapabiliriz diye. Yani yine önümüzdeki günlerde çanak yapıp kırarsa günlük vurkaç için yapılabilir. Ancak orta vade için zaten çok uygun bir noktada. Qtum. Şöyle bir trendini çizelim bakalım. Bakın trend çok güzel oturuyor. Trendin de üzerinde çok da uzaklaşmamış. Orta vade için Qtum'dan da beklentim yüksek. Güzel yükseleceğini düşündüğüm coinlerden birisi arkadaşlar. Bitcoin paritesine bunun da bakalım. Şimdi orta vade olduğu için çok destek dirençleri söylemiyorum. Neden? Trendi çizip geçiyorum. Çünkü orta vadede yani küçük o çok yakın yakın destek ve dirençlerin çok önemi yoktur arkadaşlar. Orta vadeci bekler. Trendi bozmadığı sürece bekler.
Gelelim Qtum Bitcoin paritesine. Şimdi tekrardan Bitcoin paritesinde bakın. Şurada günlükte göstermek istiyorum. Tepelerin oluşturduğu bir trend var. Aynı zamanda dipten gelen bir trend var. Yani önümüzdeki süreçte şu trendi kırıp yükselişini hızlı bir şekilde devam edebilir. O yüzden bunu da radarımıza aldık. Bunu da sepetimize ekledik. Bir yükseliş gelecek çünkü yükselen trendin üzerinde ve düş şuradaki şu uzun vade, orta vade trendi kıracak. Yani çok yaklaştı. Kırdıktan sonra güzel şeyler görebiliriz. Önümüzdeki haftalarda ve aylarda Qtum içinde bunu söylüyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar, e, Telegram grubumuzda çok güzel e, destekçi ekiplerimiz var. Onlara sorular sorabilirsiniz. Beraber ilerlemek adına, eğitim adına, her şey adına. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. İstek coinlerin analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri alta yazın. Ben onları inceliyorum. Güzel yerlere geldiğinde de paylaşıyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.